Benimki gönül yarası. Nisan'ı bulun bana. Ona bir şey olursa kimseyi yaşatmam. Kendim dahil.
Çocukluğumla ilgili hatırlayamadığım şeyler var. Kim yaptı bunu?
Kadir denklemin dışında.
Kim o zaman ya?
Kadir'in ortağı mı?
Ortağı. Benim kan düşmanım. Zaman yok. Nisan nerede?
Abi! Abi
Tek soru tek cevap.
Kimsiniz? Eşref nerede?
Asıl hedef Nisan'da.
İhtiyar Eşref'in ipini çek dememiş miydi sana?
Onun vurularak değil, acıdan kıvranarak gebermesini istiyorum.
Neden Eşref'in elinden kurtardın? Niye lan niye?
Nisan! Gel gir!